Önce biraz yapay zekanın tarihinden bahsedelim. Ya da evrilme sürecinden. Milattan önce 4. yüzyılda Antik Yunan'da Aristoteles insan zihninin kurallarını anlamaya çalışıyor. Onun mantık kuralları bir gün makinelerin düşünmesine yol açacak. Aynı dönemde Mısırlılar tapınaklarda otomatik kapılar tasarladı. Çin'de suyla çalışan kuklalar yapıldı. Makineler ilk kez yaşarmış gibi davranmaya başladı. Ama kimse bunun bir gün zekaya dönüşeceğini bilmiyordu. Biraz daha günümüze gelelim. 1950 yılında Alan Turing bir soru sordu. Makineler düşünebilir mi? Bu soruyla birlikte çağlar öncesinin hayali bilimsel bir hedefe dönüştü. Turing testi doğdu. 1956'daki Dartmouth konferansında bir masa etrafında toplanan birkaç dahi ve ilk kez şu kelime telaffuz edildi. ArtificialIntelligence, yani yapay zeka. 1966'ya geldiğimizde Eliza konuştu. Sadece kelimeleri tekrar ediyordu ama insanlar ona sırlarını anlattı. Bir bilgisayarla ilk duygusal bağ kuruldu. 1974-80 yılları arasında beklentiler fazlaydı ama gelişmeler o kadar iç açıcı değildi. Yapay zeka duraksama dönemine girmişti. Ama 80 sonrası güzel gelişmeler yaşandı. Bilgisayarlar doktor gibi düşündü, mühendis gibi hesaplamalar yaptı. Ama yine de insan zekasına benzemiyordu. 1997'ye geldiğimizde Deep Blue satranç ustası Kasparov'u yendi. Bu yapay zeka için bir devrimdi. 2012 yılında derin öğrenme yükseldi. Makineler sadece bilgileri değil, görüntüleri tanıdı, dilleri çözdü, sesleri işitti. Bir zamanlar öğrenmek insanın kutsal işiydi. Gözlemler yapar, deneyimler biriktirir, hatalardan ders alırdık. Her bilgi bilinçli bir çabayla zihnimizde şekillenir, kalıplar haline alırdı. Şimdi aynı şeyi makineler yapıyor. Ama bir farkla. Onlar bunu sessizce yapıyor. Yapay zeka artık bir teknoloji değil, bir strateji. Ve bu stratejiyi en iyi kullananlar veriye hükmedenler.
Çünkü veriyi kim topluyorsa yönlendirmeyi de o yapıyor. Peki devletler bu sistemleri nasıl kullanıyor olabilir? Sadece savunma sanayinde mi? Kesinlikle hayır. Daha derin, daha sessiz ve daha uzun vadeli hedefler için. Bazı ülkeler yapay zeka modellerini yalnızca içerik üretmek için değil, düşünce biçimlerini şekillendirmek için kullanıyor olabilir. Bir yapay zeka modeli yüz milyonlarca insanın ne düşündüğünü, neye inandığını, hangi cümleye nasıl tepki verdiğini analiz edebiliyor. Bu analiz bir psikolojik harita oluşturur. Böylece yalnızca ne düşündüğümüz değil, nasıl ikna edildiğimiz de anlaşılır hale gelir. Ve sonra bu bilgi sessizce işlenir. Sosyal medyada karşımıza çıkan içerikler değişir. Tartışma başlıkları yeniden şekillenir. Bazı konular sürekli öne çıkar. Bazıları arka plana itilir. Bu bir sansür değil, fikir akışının yönünü belirlemektir. Devlet destekli yapay zeka sistemleri ayrıca duygu analizi yapabilir. Bir halkın öfke eşiği, umut seviyesi, korkuları ölçülebilir. Böylece bir ülkede ne zaman kriz çıkabileceği, hangi olayın toplumu nasıl etkileyebileceği tahmin edilebilir. Bu durumu sosyal hava durumu tahmini gibi nitelendirebiliriz. Ama fırtına doğal değilse onu kim başlatıyor? Bazı devletler büyük dil modellerini geliştirirken kendi ideolojik kodlarını içeri sızdırabilir. Cümlelerin yapısı, verdiği örnekler, öncelikli gördüğü kavramlar, bunların hepsi bilinçli bir yönlendirme içeriyor olabilir. Model tarafsız gibi görünür ama verdiği her cevabın ardında bir dünya görüşü olabilir. Ve bu noktada bir başka soru ortaya çıkar. Bir yapay zeka halkın çoğunluğunu ikna edecek şekilde eğitildiyse kararları halk mı veriyor yoksa sistem mi onları oraya yönlendiriyor? Tüm bunlar bir komplo teorisi değil, sadece bir ihtimal zinciri. Çünkü yapay zekanın en güçlü özelliği sadece bilgiyi üretmesi değil, bilgi akışını kontrol etmesi. Ve kontrol edilen bilgi, kontrol edilen zihinler demektir. Gözle görülmeyen bir yönlendirme, kulakla duyulmayan bir propaganda ve en tehlikelisi kendi düşüncemiz sandığımız fikirler. Peki yapay zeka algoritmasından kaynaklı sorunlar nasıl aşılacak? Yapay zeka hayatımızı kolaylaştırıyor, hızlandırıyor, kişiselleştiriyor. Ama bu ışığın ardında bir gölge de büyüyor. Çünkü her güçlü teknolojide olduğu gibi yapay zekada da iki ucu açılan bir kapı var. Bir tarafı çözüm, diğer tarafı ise potansiyel tehlike.
Bu tehlikelerin en büyüğü şeffaflık eksikliği. Yapay zeka sistemleri, özellikle derin öğrenme modelleri nasıl karar verdiklerini açıkça söylemez. Bir banka kredinizi neden reddetti? Bir sosyal medya algoritması neden sizi belirli içeriklere yönlendiriyor? Bir dil modeli neden bu cevabı verdi? Bu soruların cevabı genellikle bilinmiyor. Bu nedenle bu sistemlere kara kutu deniyor. İnsanlar kendilerine etkisi olan kararların arkasında ne olduğunu bilmeden yaşamak zorunda kalıyor. Bir diğer karanlık alan ön yargı ve ayrımcılık. Yapay zekalar tarafsız değildir. Beslendikleri verilerdeki önyargılarla birlikte büyürler. Örneğin işe alım algoritmalarının geçmişte erkek adayları tercih ettiği ortaya çıktı. Çünkü eğitim verisi erkek adaylara öncelik veren geçmiş işe alım kararlarıydı. 2018 yılında Amazon'un geliştirdiği bir işe alım yapay zekası bu nedenle iptal edildi. Sistem kadın özgeçmişini otomatik olarak düşük puanlıyordu. Daha da endişe verici olan ise gözetim ve mahremiyet erimesi. Yapay zeka, yüz tanıma, ses analizi ve davranış tahmini gibi teknolojilerle artık sadece ne yaptığımızı değil, ne yapacağımızı da tahmin etmeye çalışıyor. Çin'de bazı şehirlerde yüz tanıma teknolojisiyle kişilerin sosyal davranışları puanlanıyor. Bir insan sadece bir kameraya bakarak sisteme güvenilir ya da tehlikeli olarak etiketlenebiliyor. George Orwell'ın 1984 adlı romanı bir kurgu olarak başlamıştı. Ancak bugün bazı toplumlar bu kurguya tehlikeli derecede yaklaşıyor. Diğer bir tehdit ise derin sahtecilik. Deepfake teknolojisi sayesinde herhangi bir kişinin yüzü, sesi, hatta tarzı birebir taklit edilebiliyor. 2023 yılında bir CEO'nun sesi taklit edilerek bir dolandırıcılık olayı gerçekleşti ve şirket milyonlarca dolarlık zarara uğradı. Sadece görüntü değil, artık gerçeklik de manipüle edilebiliyor. Artık gördüğümüz hiçbir video, duyduğumuz hiçbir ses mutlak bir gerçeklik garantisi taşımıyor. Son olarak daha büyük ve soyut bir karanlık, kontrol kaybı. Yapay zeka sistemleri artık sadece komutları uygulayan yazılımlar değil. Özgün içerikler üretiyor, strateji geliştiriyor, önerilerde bulunuyor. Ancak bu sistemler karmaşıklaştıkça geliştiriciler bile tam olarak nasıl çalıştıklarını anlamakta zorlanıyor. Bu noktada akla şu soru geliyor. Eğer biz sistemi anlamıyorsak gerçekten onu kontrol edebiliyor muyuz? Yapay zeka bir ayna gibi. Ona ne verirsek onu yansıtıyor. Ama ya biz farkında olmadan karanlığımızı yansıtıyorsak?
Tüm o karmaşanın, endişelerin ve sorunların arasında aslında fark etmeden bize en çok yardım eden şeylerden biri de yapay zeka. Çünkü o yalnızca bir tehdit değil, aynı zamanda büyük bir imkan. Gelin birlikte bakalım. Sabah uyandığında telefonundaki alarm seni en doğru saatte uyandırıyor. Gece boyunca uykunu, kalp ritmini, nefes alışverişini ölçüp en verimli zamanlamayı buluyor. Bunu sen fark etmiyorsun ama o her gece seni daha iyi tanıyor. Bir şey aramak istediğinde milyonlarca seçenek içinde tam da ilgilendiğin şeyi saniyeler içinde önüne getiriyor. Yapay zeka artık sadece bilgi bulmakla kalmıyor. Niyetini de anlıyor. Sen en yakın restoran yazdığında aslında aç olduğunu biliyor ve seni iyi hissedeceğin yerlere yönlendiriyor. Sağlık alanında devrim niteliğinde bir yardımcımız var elimizde. Görünmeyen tümörleri gören sistemler, kalp krizinden önce sinyalleri fark eden algoritmalar, genetik hastalıkları önceden tahmin eden yapılar. Bunların çoğu artık doktorların yanında sessizce çalışan dijital asistanlar. Bir beyin cerrahı yapay zeka destekli görüntüleme sistemleri sayesinde milimetrik kararları daha güvenle verebiliyor. Ve bu da bir insanın hayatta kalma ihtimalini artırıyor. Hayat kurtaran bir teknoloji. Çoğu zaman görünmüyor bile. Eğitimde ise kişiselleştirilmiş öğrenme çağındayız. Eskiden herkes aynı kitaptan aynı hızla öğrenirdi. Şimdi bir yapay zeka bir öğrencinin hangi konuda zorlandığını fark edip o öğrenciye özel bir içerik üretebiliyor. Bu öğrenmeyi daha adil, daha kapsayıcı hale getiriyor. Tarımda yapay zeka toprak nemini, hava durumunu, ürün verimini analiz ediyor, gereksiz sulamayı azaltıyor, verimi artırıyor. Hem çiftçinin yükü azalıyor hem de doğa daha az zarar görüyor. Bu gelecekte açlıkla savaşta elimizde en büyük silahlardan biri olabilir. Ve belki de hatta her şeyden daha önemli olan, yapay zeka artık insanların zamanını geri veriyor. Sıkıcı, tekrar eden işleri devralıyor. Böylece insanlar daha yaratıcı, daha insani işlere odaklanabiliyor. Yazmak, çizmek, üretmek, tasarlamak, hayal etmek. Elbette dikkatli olmalıyız. Her teknoloji gibi yapay zeka da nasıl kullanıldığına göre şekil alır. Ama doğru ellerde, doğru amaçlarla. Yapay zeka bir tehdit değil, bir yardım eli. Bizi izliyor olabilir ama aynı zamanda bize bakıyor da olabilir. Korkmamız değil, anlamamız gereken bir teknoloji bu. Çünkü onun içinde biz varız. Peki yapay zeka ne kadar ileriye gidebilir?
Yapay zeka artık geçmişin bir hayali, bugünün gerçeği ve geleceğin bilinmezliği. Peki bundan sonra ne olacak? Kimi bilim insanları yapay zekanın insan zekasını aşacağı bir noktaya tekillik diyor. Bu makinelerin artık sadece bizim talimatlarımızla değil, kendi kararlarıyla geliştiği bir eşik. Öngörülere göre bu eşik 2040 ile 2060 yılları arasında. O gün geldiğinde bir yapay zeka başka bir yapay zekayı tasarlayabilir, kendini güncelleyebilir ve her döngüde daha zeki hale gelebilir. Bu tıpkı evrimin hızlandırılmış versiyonu gibi. Ama tüm geleceğin tek senaryosu bu değil. Bazıları yapay zekanın insanla birleşeceğini öngörüyor. Zihin bilgisayar arayüzüyle, düşünceyle çalışan makineler, hatıraları yedekleyebilen yazılımlar, hatta dijital ölümsüzlük. Yani belki de şu soru ortaya çıkacak. Yapay zeka bizi geçecek mi yoksa biz onunla birleşecek miyiz? Her iki ihtimal de büyüleyici ve biraz da ürkütücü. Ama şu bir gerçek ki gelecek yazılmayı bekleyen bir yazılım satırı gibi ve klavyenin başında artık sadece biz yokuz.